Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Alo. Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Bahar geldi haydi, akın başlasın!
Bahar geldi haydi, akın başlasın!
Pusatlar gece, gündüz işlesin!
Tüm pusatlar gece, gündüz işlesin!
Bahar geldi haydi, akın başlasın!
Bahar geldi haydi, akın başlasın!
Tüm pusatlar gece, gündüz işlesin!
Tüm pusatlar gece, gündüz işlesin!
Bozkurtlar ordusu Çin'de kışlasın!
Bozkurtlar ordusu Çin'de kışlasın!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Kürşatlar nerede? Alparslan hani?
Kürşatlar nerede? Alparslan hani?
Neyleyim yurt için akmayan kanı?
Neyleyim yurt için akmayan kanı?
Kürşatlar nerede? Alparslan hani?
Kürşatlar nerede? Alparslan hani?
Neyleyim yurt için akmayan kanı?
Neyleyim yurt için akmayan kanı?
Çağırın Ankara'dan Ulu Hakan'ı!
Çağırın Ankara'dan Ulu Hakan'ı!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Bu vatanın hainine vurun vurun ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Tanrı Dağı'nın etrafını sarın sarın ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!
Bu milletin düşmanına vurun vurun ha!